Penaltı kararıyla alakalı hala gündemde olan bir durum var. Sizin görüşünüz tekrar izledikten sonra fikriniz nedir?
Ben bir gün işte az evvel konuşuyorduk orada. Galiba Merkez Hakem Kurulu Başkanı açıklama yaptı zaten.
Evet.
Yani anladığım kadarıyla dünyanın hiçbir yerinde penaltı verilmez diyorlar.
Dedi.
Evet.
VAR'da da görülmüşse gereğini yaparlar artık.
Bir de geçmişe dönük Beşiktaş Kulübü 2-3 haftadan bu yana adalet sloganı üzerinden Hatay Antep maçlarının kararlarını eleştiriyor.
Ya,
Bugün ne oldu hocam? TFF çünkü açıkladı artık bu kararın geçerli olduğunu. Sizin bununla ilgili görüşünüz nedir?
ben onlara daha girmiyorum. Çünkü onları konuştuk ama şeyi söyleyeyim.
Peki.
Demin söylediğiniz konuyu bir daha devam edeyim. Lale Hanım dürüst bir hocadır. Aynı zamanda sevdiğim bir insandır. Onun samimiyete inanıyorum. Ben Halit Umut Meler'in de pozisyonu şimdi daha sonra seyrettim. Ben tam ayrıntılı izledim.
Evet.
Tam göremediğini düşmeye bağlı olarak olduğunu düşünüyorum. Ama var, bugün hatırlarsınız ben yine Beşiktaş'ta görevliydim. VAR yeni çıkmıştı. VAR tartışmaya, durdurmayı düşünülüyorsa daha büyük tehlikelere gelebilir. Bugün de tam da o noktadayız. Ortada bir suç olduğunu söyleyen bir Merkez Hakem Kurulu Başkanı var, öyle değil mi?
Evet hocam.
Yani diyor ki ortada bir kasıt var. Bu da o zaman bir suç var. Yani ortada bir ölü var, bir katil var. O zaman katili de gereği yapılır. Öyleyse eğer. O kimse. O zaman bir tek iş konuşmaya gerek yok. Bu ne hakemi savunmaya ne birini suçlamaya gerek yok. Burada bir kasıt varsa o suçlu bu sistemin dışına çıkarılır. O kadar basit.
Siz kasti olduğuna mı inanıyorsunuz yoksa bir hata olduğuna mı inanıyorsunuz?
Ben değil, öyle söylüyorlar. Ben demiyorum onu. Yani iyi niyet, herkes penaltı olduğunu söylemiyor mu? <clears throat> Televizyondaki, kahvedeki insanlar, sokaktaki insanlar futbolu anlayan, anlamayan herkesin penaltının dediğine. Bu işin başındaki de bugün de aynı şey, o da aynı şeyi söylüyor ama bugün söylüyor. Daha ilk seyreden de ben mesela izlemedim. Bütün oyuncular hayır hiçbir şey yok dediler. Şimdi herkes hemfikir. <clears throat> İşte VAR'da bakıldığı zaman görünmüyor mu bu? Görülen bir şeye de tam tersi bir karar çıkıyorsa o zaman gereğini yapmak lazım.
Bursaspor ve Trabzonspor döneminde ve Beşiktaş'taki ilk döneminizde Kadıköy'de galibiyetiniz yoktu. 24-25 maç. Sizin de ilk galibiyetiniz.
Yok, benim galibiyetim var ya, bakma size söyleyeyim. Ben onu fazla aldırmam. Ya var, ben onlara bakmam ama illa istiyorsanız bir kupa maçında 3-2 sahamızda kaybettik.
Kupa maçı. Kupa maçı var.
Burada 3-0 yendik. Yani o çok önemli değil. Bu da geçmişte olmuş bitti. Ya onlar önemli değil ama sizi medya için bir malzeme olarak kullanıyor. Ben de niye öyle diyorsunuz demem yani. Var ama söylemeye gerek yok. Yani o zaten herkes yerine her şeyi koyar. Yani benim diye bir şey yok ki, Beşiktaş kazandı orada. Yani oyuncular, sahnede olan oyuncular. Biz onlara yardımcı oluyoruz. Yönetim yardımcı oluyor. Hakikaten yönetim ve başkan o konuda olağanüstü destek oluyorlar. Takımın o konuda bir huzursuzluğu yok. Ama saha sonuçları bazen henüz birbirini anlamada sıkıntıları vardı. Onlar da her gün bir aşama kat ediyoruz. Zaten doğru işler yaptığınız zaman sonucu yakalama şansın da artıyor.